Selam arkadaşlar. Adil Geziyor programının ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Şu anda çadıra geçtik. Havalar kararmadan size bazı kış kampı hakkında ya bilebildiğim kadar bilgiler vereyim. Kış kampında tabii ki bana göre en önemlisi kıyafetler arkadaşlar. Çünkü sonuçta dağın başındasınız. Soğuk havada ne olacağı belli değil. Şimdi Allah göstermesin, bir hasta oldunuz mu dağın başında? Eğer yanınızda birkaç arkadaş varsa pek bir sıkıntı olmaz. Ama benim gibi yalnız gelirseniz işte problem burada yani. Hastalanmamaya dikkat edeceksiniz. Önce kıyafetler. Örneğin pantolonlar, kazak ve ceketler. Yani ben kendi elbisemden örnek vereyim. Şu anda bendeki tüm elbiselerim eksi 15'e kadar dayanıklı arkadaşlar. Yani eksi 15'e kadar üşütmüyor. Gerek pantolonum, gerek kazak ki bunu kendim özel yaptırdım. Kendi özel kışlık ceketlerim var. Gerekse yatma tulumum, yani uyku tulumu falan hepsi eksi 15'e ayarlı. Şu anda zaten bu gece en fazla hava durumuna baktım. Eksi 3 ve eksi 4'e kadar inecek. Yani kıyafet sorunun, kıyafet yönünden bir problem olmaz. Daha geldiğinizde ikinci bölümde en önemlilerden birisi arkadaşlar. Yani kendinizi garantiye almanız gerek. Dediğim gibi bir, kıyafet konusunda, ikinci örneğin elinizde bir baltanız bulunsun. Çünkü dağın başındasınız. Ne olacağı belli değil. Ben genellikle hep yalnız gezdiğim için ona göre kendi önlemimi alıyorum. Baltam var. Bilhassa bu <laughs> Rambo bıçağı dediğimiz bıçağınız üzerinizden eksik olmasın arkadaşlar. Yani sonuçta yemek yaptığınızda küçük bıçaklar ayrı ama bunların yeri farklı. Çünkü ben devamlı ülke ülke gezdiğim için şu ana kadar 44 ülke oldu. Ve hemen hemen her gittiğim ülkelerde de tabii ki şehirlerden hariç böyle doğa, tabiata çıktığım için az olsa bir tecrübem var. Tabii ki imkanlarınız olursa benimki gibi böyle bir tane de şarjörlü tüfeğiniz olsun. Yani benimki şarjörlü ama sizinki pompalı veya diğer olabilir. Diğer farklı biliyorsunuz silahlar var. Ve bunları hiçbirisine alamıyorsanız, yani biliyorsunuz tüfek için ruhsat lazım. En azından bir tane ses tabancası alın arkadaşlar. Bu çok önemli. Gece çadırda uyuyorsunuz. Sağda solda biliyorsunuz gürültüler falan geldiği zaman en azından bir ses tabancası atarsanız yanınıza gelen vahşi hayvanlar korkup kaçabilir. Bu çok önemli. Vallahi ikinci bir şey de bana göre de önemli, sizlere de göre şarj aleti. Dağa gittiğiniz bir yerde bir elektrik prizi bulamıyorsunuz. Ya bu da gayet normal yani. Onun için ben kendi şeyimi göstereyim size. Arkadaşlar bu Güneş enerjisiyle çalışan. Yani kışta olsa, hava çok soğuk da olsa, bak bugünkü gibi güneş varsa ya şarj olan tüm aletlerinizi doldurabiliyorsunuz. Örneğin ben telefonlarımı, küçük dizüstü bilgisayarlarımı veya işte kafa lambam var mesela, onu da bununla şarj ediyorum. Bazı el fenerleri bununla şarj oluyor, bazıları pilli. Ama eğer 2-3 gün kalacaksanız belki bir gün için şarjlarınız dayanabilir veya power box alabilirsiniz ama bu çok önemli. Yani gittiğiniz her yerde şarj sorunu yaşamazsınız. Bunu alabilirsiniz. İkinci bir şey de ya ısıtıcılar arkadaşlar. Yani şöyle, tabii ki eğer sabah gelip akşam gidecekseniz onda bir problem yok. Ama örneğin ben bugün geldim, ben bu çadırda 2 gece kalacağım. Şimdi 2 gece kalacağım için -3 veya -4'lerde normal bir şekilde üşümeden duramazsın. Ne kadar uyku tulumu -15'e ayarlı olsa da, kıyafetler -15'e kadar olsa da dışarı çıktığın zaman veya yattığın zaman ister istemez üşüyorsun. Onun için benim görüyorsunuz çadır sobam var. Çadır sobası uyuyana kadar yakıyorum. Zaten bunu akşam olunca çadırın içerisinde size bunu detaylı bir şekilde göstereceğim. İçerisinde yemeğinizi de yapabiliyorsunuz. Çay suyunu kaynatabiliyorsunuz. Aynı zamanda çadırın içinde sıcak kalıyor. Zaten uyurken size tavsiyem yakmayın. Yani uyumaya dalmadan önce bir odununuzu atın. O sabaha kadar yansın ama yani yanan ateş pek de sağlıklı olmuyor uyurken. Zaten o uyku tulumları sizi sabaha kadar yeteri kadar sıcak tutar zaten. İkinci bir şey de örneğin ben yemekleri falan da bazı sobanın üzerinde yakıyorum. Tabii ki hava iyi olduğu zaman dışarıya ateş yakıyorum. Yalnız ateş yakarken çok ama çok dikkat edin. Çünkü ormanda çoğu yerler kuru olduğu için yani ateş yakacağınız yerini iyi bir ayarlayın. Yani Allah muhafaza biliyorsunuz orman yangınları falan oluyor. Onun için yakacağınız ateşe çok çok dikkat edin. İkinci bir şey de mesela ben ne kadar sobam olsa da dışarıya yaksak ben küçük bir mutfak tüpü getiriyorum. Belki yağmur yağacak, kar yağacak, fırtına olacak, dışarıya çıkamayacaksınız ateş yakıp yemek yapmak için. En azından küçük bir su kahvesi, yani kahve suyu diyeyim daha, su kahvesi. Kahve suyu ısıtmak için bile o tüp çok iyi oluyor veya üşüdüğünüz zaman da tüp açıp hafiften de ısınabiliyorsunuz. Zaten soğuklarda başladı, benim diller de yavaş yavaş sürçmeye başladı. Yani bu konularda biraz dikkatli olmak gerek. Zaten kamp yapan arkadaşlar bunun ne olduğunu biliyorlar. Yani, tabii ben bu bilgiyi ukalalık olmasın. Yani öyle devamlı kampa giden veya bu işi bilen arkadaşlara değil. Tabii ki onlar da dinleyebilir ama genellikle hiç gitmemiş veya yeni merak salan kişiler için Bir bilgilendirme videosu çekeyim dedim. Çünkü ben kamplara çıkmadan önce bir sürü video dinledim arkadaşlar. Bir sürü video. Yani bu kış kampı yapan arkadaşlar, yaz kampı yapan arkadaşlar. Kış kampı farklı, yaz kampı farklı. Yani yazın her yer sıcak. Yani çadırda olmazsa zaten soğuk yok. Bir battaniyeyle dışarıda da uyuyabiliyorsunuz ama kış çok farklı. Eğer bir de dağın başında eğer benim gibi yalnızsanız çok çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü eğer bir vücutu üşütürseniz inanın hiç iyi olmuyor. Çünkü ben bir defa yaşadım bunu. Yine aynı burada kırağı, o kadar kışta karda kaldım bir şey olmadı ama böyle bir kırağı çaldığında dışarıda bir de tişörtle gezdik. Aldık alacağımızı. Onun için dikkat edin diyorum. İsterseniz size şimdi hemen çadırın içini göstereyim karanlık olmadan. Gördüğünüz gibi yastığım, uyku tulumum ve yedek battaniye aldım. Her ihtimale karşı ne olur ne olmaz. Burada sobam hazır. Şu anda yanıyor zaten. Üzerinde kahve suyum ısınıyor. Odunlarımı ayarladım. Yani karanlık olmadan bunların yapılması gerekenler. Ve burada da mutfak tüpüm ve üzerinde de gördüğünüz gibi yemek yapmak için tavalarım falan var. Çadırın içi burası. 2 gece buradayım. Soba yanmaya devam ediyor. Size şöyle küçük bir iki bilgi daha vereyim. Biraz önce ne o gerekli ne lazım onları söylerken şöyle küçük bir ilk yardım çantası almayı unutmayın. Bunun içerisinde işte küçük yara bantları, düdükler, örneğin bir dağda bir yerde kaldınız, sizi kimse duyamazsa en azından düdük çalmak için. Yani bunun içerisinde çok yararlı şeyler var. Yani küçük de olsa, küçük bir yaranız falan olursa sarabileceğiniz çok güzel yapılmış. Decathlon'dan aldım bunu. Çok da pahalı değil. Yani yanılmıyorsam 22-23 liraya aldım ama biliyorsunuz dolar çıktıkça bu da çıkmış olabilir ama şu an tam kesin bilmiyorum. Ama bunu yani çantanızda bulunsun. Küçücük bir şey. İkinci bir şey de yemek konusunu anlattığımda şeyi unuttum. Tabii ki siz kendiniz yemek yapabilirsiniz ama ben genellikle yanımda hep böyle hazır çorbalar vardır. Görüyorsunuz. Hazır noodle. Yani makarna çorbası. Bunlardan veya böyle hazır konserler var. Konserveler var. Örneğin işte bu kuru fasulye. Ki bu akşam bunu yapacağım zaten. Yani bunlar devamlı yanınızda bulunsun. Mesela ben buraya 2 günlüğüne geldim ama şu anda benim 4-5 günlük yiyeceğim var. Önceki kendi yapacağım yemekleri yaparım. Ne olur ne olmaz. Her ihtimale karşı bunlar da yanımda bulunsun diye devamlı getiriyorum. Yani bunun yağmuru var, fırtınası var, karı var. Yani bir yerlere gidemezsiniz veya bir gün diye gelirsiniz, 2 gün kalmak gerekir. Aç kalmaktansa yani bu hazır yemekler yanınızda her zaman bulunsun. Aç kalmayın.
Evet, kuru fasulyemiz ısındı. Tam kıvamına geldi. En çok sevdiğim yemek kuru fasulyedir arkadaşlar. Bu hiç tartışılmaz. Şimdi kuru fasulye olur da yanında eğer kuru soğan olmazsa o fasulyeyi yemem. Bak vallahi yeminle söylüyorum. Eğer kuru fasulyenin yanında kuru soğan yoksa o fasulyenin zaten tadı olmaz. Yani bilmiyorum siz ama ben de maalesef böyle. Evet, şu an kuru fasulyem tamam kıvamına geldi. Soğanımı da doğrayayım. Bugünkü menüm biraz kalabalıktı. Bundan sonra da biliyorsunuz sobamız güzel yanıyor. Kestane getirdim arkadaşlar. Bu yemekten sonra kestane közleyeceğim sobanın üzerinde. Ondan sonra da şöyle sıcak bir ıhlamur çayı yapacağım. Bir de ıhlamur çayı içeceğim. Ondan sonra da herhalde yatma saatimizde gelir yatarız. Sabaha Allah kerimdir. Kontrol edeyim bir daha. Tam kıvamına gelmiş mi? Vay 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 vay. Yeme yanında yat diyorlar ama hiç bunun limicimi yok. Ben yiyeceğim. Arkadaşlar ben yemeğimi yiyeyim. Yani yemek yerken göstermek istemiyorum. Ondan sonra kestane ve çay bölümünde beraber olacağız. Ve ondan sonra da programımızı bitireceğiz. Vallahi çadırın içi hamam gibi oldu. Elbiseleri yavaş yavaş çıkarmaya başladım. Ve şu anda kestanemi yapıyorum. Kestane biliyorsunuz eskiden köylerde güzüne sobalar vardı. Hala köylerde yine var da çok amaçlı biliyorsunuz. Yemeğini yaparsın. İçerisine genellikle patates veya biz kocabaş deriz ama şeker pancarı falan atardık. O zamanlar daha farklıydı. Yemekler, çaylar hepsinin içerisinde olurdu. Bir fırını vardı. Fırına yemek sürerdin. Ama güzüneli sobalar gerçekten güzel ama çadır zaten küçük olduğu için buraya güzüne soba koyamayacağıma göre küçük kamp sobam var. İşte ve bunlar da kestanenin olmuş hali, gördüğünüz gibi hepsi ağzını açtı. Kestaneler de bozulmuş arkadaşlar. Eskiden koca koca böyle iri iri kestaneler vardı. Ne kadar aradaysın da yani çarşamba pazarında maalesef bulamadım. Küçüklere kaldık ama ne yapalım? Sonuçta kestane merakamızı da böylece gidereceğiz. Bugünlük de çadır kampımın sonuna geldim.
Yarın benim için farklı bir gün olacak. Farklı bir program. Yayla gezimin ikinci programıydı bu. İnşallah yarın üçüncüyü çekmeye devam edeceğim. Beni izleyen ve dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Daha güzel yaylalarda görüşmek üzere. Arkadaşlar hoşça kalın. 3 numarayı izleyin.